Selam gençler, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Pokemon Let's Go Pikachu'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler. Evet, bu bölümde gençler şunu söyleyeyim. İki bölüm beraber çekeceğim. 2 20 dakikalık bir video çekeceğim. Çünkü internetin gelip gelmeyeceği garanti değil. İki yükleyebilmem için 20 dakika civarı olması gerekiyor videoların. Evet efendim. Maceramıza başlayacağız. Tekrardan devam edeceğiz. Daha doğrusu başlayacağız değil, devam edeceğiz. Dediğim gibi 20 dakikalık bölümler olacak maalesef, internet yok çünkü. Onun dışında gençler diğer bölümde Venusaur'u göstermemişiz. Ayvazor, Venusaur, <laughs> Ayvazor'u göstermişiz. Venusaur'u göstermemişiz. Venusaur'u Ayvazor gibi göstermişiz. O yüzden o benim şeyden, unutkanlığımdan dolayı kaynaklanıyor. Ve ondan dolayı özür dilerim gençler sizden. Hazır Venusaur Ayvazor demişken bu arada partimizden bir en son bölüm yakaladığımız Snorlax Reis adındaki arkadaşı partimize ekleyelim. Sandslash'in yerine koymamızı istemiştiniz ki koyalım. Pidgeotto Pidgeotto olur demiştiniz. Daha mantıklı geldi bana. Böyle yapalım. Evet. Şimdi arka yollardan gidelim arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Rattata'ya yakalanmadan gitmemiz çok daha mühim olabilir tabii ki. Arkasından ah! Az kalsın yakalanıyorduk. FPS namına sıkıntılar var. Kusura bakmayın gençler bu arada, onu da söyleyeyim. Drowsy derken bir anda adama yakalandık. Bu arada musakka var. Annem musakka yaptı, onu da yiyeceğim. Çünkü açım, bayağı bir açım. Hiç yememiştim bugün yemek. Başarılı. Nidorino kullanıyor ha. Nidorino karşısında Pikachu uyandıralım bari bu savaşta ya. Bizim adımıza iyi olacak uyanması. Double kick yaptı gerizekalı. Gerçi başka saldırısı yoktur. Thunderbolt. Uyuyoruz reis yapıyor. Peki. Double kick. Boom. Şimdi Thunderbolt, double kick falan filan derken Thunderbolt devam ediyor zaten ya. Thunderbolt fazla vuracaktır bana zaten. Su almamışım bu arada. Su biraz ileride kalmış. Onu da alsak ki fena olmaz. Uyanırız artık herhalde. Kaç turdur yani. Yani bir zahmet uyanalım. Kaç turdur uyuyoruz. Allah'tan rakip güçsüz de vuramıyor.
Bir an ölmedi diye gördüm. Oha diyecektim. Evet, şimdi Drowsy'ye yakalanmadan bu arkadaşı yakalanmamız zorunlu mu? Galiba. Gerçi bu o kadar da yakalayıcı bir şey değilmiş. Birisi değilmiş. Peki güzel. Vermilion City'deyiz efendim. Biz neredeyiz bu arada tam olarak ya? Biz tam olarak neredeyiz? Aa, anladım. Tam olarak nerede olduğumuzu anladım ben. Şeydeyiz gençler. Bizim Vermilion City alt tarafta kalan şehir. Üst tarafa çıkacağız şimdi. Üst taraftan da artık diğer bosslar, gymler için bir girişimde bulunacağız. Artık Snorlax'ımız var. Rahat zaman söyleyeyim. Şimdi Snorlax'ı sevmemin nedenlerinden birini size göstereceğim gençler. Öyle bir saldırılarına bakmak istiyorum. Check Summary'den. Olması gerekiyor çünkü o dediğim saldırı. Şimdi gençler. Bu arkadaşta Yawn diye bir saldırısı var. Ve Rest diye bir saldırısı var. Headbutt var, Lick var. Lick'i tam Lick olmasa da olur ama bak şu ikisi çok önemli. Üçü pardon. Ben eski oyunlarda Fire Red'de daha çok Snorlax'ı kullanırdım. <clears throat> Rest gençler, Pokemon'umuz uyuyor ve canını fullüyor. Zaten can öküz gibi canı var gençler, hep söylüyorum. Çünkü bu daha çok can olarak <laughs> can üzerinde kurulmuş bir Pokemon. Rest dediğimiz gibi uyuyor, canını fullüyor. Ama normalde uyudun tamam, uyudun ne yapacağım falan diyeceksiniz. Ha uyudun vuramayacaksın. Ha, canı fullen ne oldu falan. Ama Yawn'un açıklamasını okuduğumuz zaman bizim arkadaşımız uyuduğu zaman bile vurabiliyor Yawn saldırısıyla. Ya da ben mi yanlış hatırlıyorum? Pardon. Pardon, Yawn başka bir şey. Sleep Talker diye bir şey olması lazım değil mi? O saldırı olması lazım. O dediğim şeyi yapıyor. Uyurken saldırıyor. Gerçi sorun yok, şu ikisi olması yeterli. Yawn'da zaten iyi bir saldırı. Lick de uyutuyormuş bu arada değil mi? Ay uyutmuyormuş. Beni uyuttu diye hatırlıyorum çünkü. Lick'te beni uyutmamış mıydı? Pikachu Lick'te uyuttu diye hatırlıyorum.
Her neyse. Wow, bunu severim kısacası. Şimdi Pidgeotto'muz seviye atlamasına yakın. 38 ya da 36 seviye atlayacak. Şey atlayacak. Seviye değil. Evrim geçirecek. Pidgeotto olacak. Wartortle'da daha var. Venusaur zaten Venusaur. Evet. Gidelim gençler. Bir üst kasabaya gideceğiz bu bölümde. Oradaki gym liderleriyle başa baş, dişe diş, kasa kas savaşacağız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu arada <laughs> bugün de yine FPS namına iyi şeyler görmüyoruz. Yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş böyle gideceğiz o zaman. Çok da rahatsız eden bir durum olduğunu düşünmüyorum çünkü ben. Şimdi ilerliyoruz arkadaşlar. Bunlara çay verdiğimiz için hiç sıkıntı olmuyor. Merhaba reis. Nasılsın bakayım? İyi misindir? Hah, savaşa girmemişiz, okey. Şimdi bu kasabayı roket takımından kurtarmış mıydık biz? Diğer kasaba mıydı yoksa? Hayır, bunu daha kurtaracağız. Doğru. Daha bunu kurtaracağız. Siz konuşun. Savaşacağım size şimdi. Oha, yer değiştirdiler. Jesse oraya geçti. İçeri girmiş, pardon, içeri girmiş. Bu o kadar hızlı girmişler ki bu sallanıyor, okey. Bir an yer değiştirdi sandım. Jesse ve görevlim. Kostüm falan giydi sandım Jesse yani. Ama öyle bir şey yok. Reception diyor ki buradasın. Oradasın ya da. Ha, Blue da burada. Blue'nun olayını hala hatırlamıyorum. Bir ara yazmıştınız Blue şuydu buydu diye ama unuttum ben Blue'nun ne olduğunu yine. Bu diyaloglar çok da önemli değil gençler. Pokemon oyununda. Sonuçta aynı sonuca çıkacak her türlü. Ne konuştuk ya? Bayağı da konuştuk ha. Bildiğimiz şeyleri anlattıkları için geçtim gençler. Sonuçta eski oyunlarla tamamen aynı. Ya küçük farklar yok mu? Var. Ama neredeyse tamamen aynı. Ya hocam. Tamam. Şimdi burada ne yapıyorduk? Nereden geçiyorduk?
Ne diyor, bir dakika okuyacağım. Yok, kaybetmedim ya. Konuşacağız mı seninle? Ha, savaşacağız. Okey. Okey, tamam, savaşacakmışız. Unutmuşum ben burayı. Gerçi oyunu genel olarak düzlemesini hatırlıyorum ama detayları çok hatırlamıyorum zaten biliyorsunuz. Rakibimiz bu. Executor. Buna normal şartlarda arkadan gider ama aradaki seviye farkı çok fazla ya. Hi YouTube. Light Screen kullandı. Heat Wave kullanalım gençler. Evet, çok fazla vurmamıza rağmen bu kadar vurabiliyoruz. Psichik çok, çok vuracak. Çok vuracak, adamın seviyesi çok fazla ya. Yanlış strateji kullandık büyük ihtimalle. Uyguladık yani. Yani bir vuruş yapma hakkımız var yani şu an. Öldürecek zaten arkadaş deyip şey mi yapsak? Pokemon değiştirsek. Bak. Biz Venusaur'a geçelim. Bak iyi bakın bana. Geçmemeseydik keşke. Keşke geçmeseydik. Bu arkadaş sevincinden ayakta kaldı. Bayağı bir şu an yamulttu bizi bu ya. Aa. Pikachu'ya mı geçelim? Teker teker indiriyor hepsini. İki tane Pokemon var bir de adamın. Önce biz vururuz herhalde. Ama ıskaldık. Pidgeotto aslında vurur bunu ama. Tek yer gibi hissediyorum herkes ya. Wing Attack. Super Effective vuracağız zaten ama. Abi bunu da mı indireceksin? Pes ya. Herkesi indirdi Snorlax Reis. Göbeğini kullan kardeşim. Göbeğini kullanırsan kazanırız.
Göbeğini kullan kardeşim. Headbutt yap, göbek at. Güç saldırısı yap. Saldırılarına yenik düşme bu rakibin. Göbeğin var senin. Bak göbeği ve canı var adamın. Headbutt. Kodum mu oturturuz? Evet. Şimdi. Tek mi yer bu? Tam yarısını götürmüş ya canımız. Abi bildiğim bir canla yırtamıyoruz ya. Bir can fazlamız olsaydı şu an kazanıyorduk. Ay şaka gibi. Rest önce mi uyur? Ya. O zaman Snorlax da gitti. Arcanine vurabilecek bir tefa. Bitirir mi? Orası Allah kerim diyoruz. İlk bu mu vuruyordu ama? Hayır, ilk biz vuruyoruz. Bitti oley! Yendik oley! Oha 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 çok vurduk bayağı. 29 seviye bir Arcanine güzel. Ama yamulttu hepimiz ya. Arkadaşım fizik saldırısı. Aa, Charizard mı? Oha 40 seviye. Ölmemiz daha mantıklı bu arada, onu söyleyeyim. Ölmemiz daha mantıklı çünkü saldırı hakkı buna gelecek şey yaparsak. Pikachu bu arada Charizard'ı haşlar. Elektrik saldırısıyla, onu söyleyeyim. Wartortle seviyesi çok düşük olduğu için haşlayamaz. Venusaur zaten tek yiyecek bir şey bundan. Bubble! Ulan önce o vuracak, bizi bitirecek değil mi? Aynen, Air Slash'te fazla vuracak bana. Aa, bir tane canım kaldı. Bir tane canım kaldı, bir kez vuracağım. Oley, çok vurdum. Ben size şöyle söyleyeyim. Revive'le Pikachu bebeğimi canlandırayım.
Yine de bu arada tek yiyebilir Pikachu, onu söyleyeyim. Sonuçta Charizard rakibimiz. Önce o vuracaktır büyük ihtimalle. Önce biz vurduk. Daha mı hızlıyız Charizard'dan? Peki. Ve düşündüğüm gibi çok iyi vurduk. Heatwave öldürmezse yaşarız. Biter yani savaş, kazanırız. Öldürmedi, kazandık. Ya sevgi durumu, arkadaşlık durumu olmasaydı aramızda iki Pokemon da Venusaur'da Pikachu da ölecekti. Çok iyi bir şey bu yani, böyle bir olayın olması. Charizard'ı bitirdik ya efendim. Efendim efendim. Allah'tan Flying türü bir Pokemon ya. Flying ve Ateş türü bir Pokemon Allah'tan. Allah'tan Dragon değil yani Flying yerine. Yoksa sınır yani bunun şeysi olsaydı, Special Edition olsaydı abi bu. Megası olsaydı yani ya, ayvayı yemiştik. Salıyor beni, sallıyor. Bir Pokecenter'a gidelim be ya. Bir Pokecenter'a gidelim. Pokemon'larım öldü, geberdi yani. Şimdi hocam açım, yemek yiyelim. Hay dünyalı. Pokemon'larımı düzeltir misin? O sırada gençler ben bir su yandaki suyu alayım. Biraz uzakta. Onu bir alayım. Geleyim. Üstüne de içeyim. Ne güzel içtim be. Devam gençler. Bu arada bir şey söyleyeyim, aklıma geldi. Şurası var ya. Üst tarafı. Orası bir ağrıyor ya. Bir, böyle sanki tahriş olmuş gibi ağrıyor. Dilime falan sürttüğümde. Neden olduğunu söyleyebilirsiniz, sevinirim gençler. Acaba uyurken falan mı bir şeyler yaptım böyle dişlerim falan? Olabilir yani. Her neyse. Devam ke. İnternette umarım olur ya. Superbox alacağız galiba, bilmiyorum. Öyle bir ihtimal doğdu. İnşallah alırız, ne diyeyim. Şimdi o kadar fight mı yapacağız? Ha yok, buna savaşmayacakmışız, okey. X Special Attack güzel. Battle paketime, yani battle paketime, poşetime, kutuma, yani ne derseniz artık oraya gitti. Şimdi.